Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTuber olmayı oynuyoruz. Arkadaşlar like atıp abone olabilirsiniz. Ben bak şurada altta bir yerlerde sona doğru çıkacak. Şöyle YouTube abone ol animasyonu. Oradan abone olabilirsiniz. Like atabilirsiniz. Bildirimleri izliyorsunuz ama like bildirimleri açmıyorsunuz. Bu yine çok kırıyor arkadaşlar. Evet, hızlıca koşalım arkadaşlar biz. Bizim bir evimiz olmayacak mı? Ben ev istiyorum. Rahat bir yatak istiyorum. Böyle uyumak istiyorum. Neredesiniz? Bunu almak zorunda mıyım? Çok iyi. 600 lira param var. Ben bunu sonradan geliştireceğim arkadaşlar. Diğer videoda inanılmaz bir parayla geleceğim yanınıza arkadaşlar. İnanılmaz bir para yani. Öyle bir 100 bin lirayla falan geleceğim arkadaşlar yanınıza. Diğer oyunda. Yani nasıl yani diğer videoda. Bu video güzel bir ilgi gelirse PUBG yine video attık. O videodan 2-3 saat sonra çekiyoruz yani bu videonu. Çünkü stok olarak. Mesela ne yapmalıyım şu anda? Çıktık ben. Ben çıktım, ne yapayım? Mesela içeri girdim arkadaşlar. Normal bir insan olarak. Girdim. Hemen bilgisayar, gerçek hayatta da böyle bak. Hemen bilgisayarımı başladım. Ama derslerinde çalışmayı unutmayın arkadaşlar. Derslere çalışmaksak ne olur? Kötü bir çocuk olur. Ben derslerime çalışıyorum arkadaşlar. Şimdi bunu ne yapacağız? Good değil mi yani? Evet, çok iyi. Evet. Evet arkadaşlar, çok iyi bir video oluyor. Şu an hazırladığım videonun yüklenmesine kadar var. Evet, ben de akşam ben videoları nasıl koyuyorum mesela uygulamada ben iki tane uygulama kullanıyorum. Mesela bir uygulamada montajımı yaptım. O videoda video alıyorum, diğer şey yapıyorum, neydi onun adı? Diğer uygulamaya gönderiyorum. Arkadaşlar sonra o videoyu uygulamada yapıyorum. Arkadaşlar kardeşim de geliyor oyunda, YouTuber oyunu. Arkadaşlar çok iyi para kazanıyor. Cebrail merhaba demek ister misin?
Demek isterim.
Evet. Demek isterim.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Şimdi bu Atari salonunda kaç dakika video? Bakabilir misin?
Galiba 2 dakika oldu ya.
Evet.
Evet.
Video 12 dakika olacak arkadaşlar.
Çok iyi oyun. Arkadaşlar ben oyunda kastım yine.
Evet. Benden önce oyunu oynuyor. Bana oyunu söylüyor ama bana söylemedi şimdi. Bu oyunu kendim öğreniyorum. Mesela şunu alayım arkadaşlar.
Arkadaşlar kendisi buldu, bana söyledi arkadaşlar bu oyunu ama.
Evet ama sonra Cebrail biraz girdi ama bana söylemedi nasıl bu oyun olduğunu. Evet arkadaşlar, tek bu oyun çekebiliyoruz böyle. Oyun mu ne bilmiyorum arkadaşlar. Çok hızlı yapıyorum arkadaşlar. Evet.
Abi senin kaç TL'n var?
Şarjın kaç?
Kaç abonen var?
Bilmiyorum. Bakarım şimdi, video hazırlıyorum şu anda. Gerçekten de video hazırlıyorum ama.
Yemek de alsana.
Arkadaşlar sizler için her gün uğraşıyorum bak. Günde 2 video çekiyorum ki.
Evet arkadaşlar. Çok uğraşıyor montajı falan.
Evet. Ben her akşam montaj yapıyorum arkadaşlar yerinde. Montaj o kadar da şey değil, uzun olmuyor arkadaşlar. Bir yarım saatimi falan veriyorum montaja. Bir saat, yarım saat. Bazen PUBG videolarında yarım bir saatimi veriyorum. PUBG'larında kesin bir saat. Orası kesin değil mi?
Evet.
Arkaya şarkı koyacaksın, şarkı bulacaksın.
Arkadaşlar oyun çok güzel. Siz de açıklama linkini abime söyler. Şimdi koyar o bir yerlere.
Oyunun adını bilmiyorum ki, onun adını öğrenip ve koyarım.
YouTuber Life.
Öyle mi? Emin misin?
Evet. Yazılıyor ya.
Roblox, evet arkadaşlar tamam. Ben koyarım aşağılara bir yerlere. Burada bir yemek yiyeyim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Enerjim az arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada ne hiç anlamıyorum çünkü İngilizcem yok. Kardeşim burada ne yapacağız?
Ne abi?
Mesela şurada şöyle yaptık ya arkadaşlar.
Geleyim mi?
Kardeşim de geliyor, küçük kardeşim. Evet arkadaşlar, küçük kardeşim geliyor gördüğün gibi.
Abi göstereyim mi? Gel. Abi.
Tamam gelin oturun şuralara. Sen de gel otur. Biri İsrafil bakabilir misin? Anek gözüküyor mu diye hepimiz. Cebrail gözüküyor mu?
Cemre gözükmüyor.
Şöyle yaparsan.
Gözüküyor. Ama biraz da kay.
Sen nereye geleceksin?
Ama biraz şey. Cemre hiç, hiç görünmüyor. Şöyle yaptım görünmüyor. Evet. Evet. Kaç dakika bilmiyorum sonra.
Evet arkadaşlar.
Görünüyor mu bak ikimiz.
İkimiz tam görüyorsunuz ben.
Gördün mü? Bakayım.
Arkadaşlar kırık olmasın lütfen bu.
Evet. Kırk. Otur bakayım. Gözüküyor mu?
Ay kırık bu. Kırıkmış. Kırıkmış arkadaşlar bu.
Evet. Çocuklar siz gidin orada oturun ya.
Tamam.
Arkadaşlar ben bunu çalayım.
Ev burada otursun. Zaten kameranın dışında gözüküyor biraz.
Biraz kayarsan görülür ki. Biraz sen kay. İsrafil kardeşim.
Sıra biraz şuraya git. Evet orada dursun.
Yasin görsem ya.
O boş yer. Öyle olsun.
Arkadaşlar ben Minecraft oynuyorum.
Ben sen de kay.
Sen de geleceksin.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Minecraft oynuyorum ben. <laughs>
Evet o Minecraft oynuyor.
Geriden doğru.
Sen bizim oyunumuza gelmiyor musun?
Geleceğim.
Gelmiyorsan burada işin yok kardeş.
Bak bir şey söyleyeyim.
Evet arkadaşlar çok iyi. Tövbe tövbe kardeşim.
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 Ne?
Öyle şeyler konuşma.
Konuşurum.
Bu ne ya? Kırılıyor.
Aa.
Yeminle babama size söylerim.
Ne?
Ya burada şey yok kardeş.
Söylerim seni.
Git arkada şurada otur. Kardeş.
Sen de git orada otur. O oturuyorsa sen de oturmalısın. Eşitlik.
Abi şu an sana galiba 2000 TL gelebilir. Ya da 1000 TL.
Evet. Bu videoda mı?
Yapayım.
Tövbe tövbe.
Ne?
Nasıl? Ben bu YouTube para için mi yapıyorum?
Hayır bu oyunla.
Evet oyunda gelebilir.
Hallak bir TL.
Nerede uyuyacağız?
O beni hiç alakadar etmez de şurada uyuyorsa abi.
Benim yatağım yok.
Mesela hayır 1 TL 1 TL.
Arkanda ya.
Nerede?
Ne yaptın yatağı abi? Yine yatak al.
Yatak nerede alacağım ki?
Şurada. Oku. İngiliz yatak biliyorsun.
Acaba annemin telefonunda alıyorum.
İngilizce yatak bilmiyorum.
O kadar da mı bilmiyorsun ya? Abi şuna bas let com.
Let run.
Let run.
Evet ben yaparım.
Anladım işte. Oradan falan yapıyoruz.
Bu ne? Bu masa. Bu ne? Bu dolap. Bu ne? Bu yatak.
Yatak evet. En iyisini al bence.
500 lira veriyorum.
Abi ben eski
Benim yatağım önemli. Ben rahat yatmalıyım arkadaşlar.
400 TL'yi mi aldın gidip?
Ne alacağım? 500 lira alacağım tabii.
Ben o şunu aldım ben.
Aferin. İlk başta oyun bunu almamıza izin veriyor. Ben şuraya koyayım şunu.
Eski yatağı mı aldın?
Evet, en kötüsünü.
Bende de var şaka.
Çünkü oyun ilk önce enerjimizi alalım arkadaşlar.
Ben bu tarafa geçeyim ya.
Video kaç dakika oldu bir bak. 10 dakika olduysa bitirek. Ne yapıyorsun?
8 dakika. <laughs> Görmüyorum, bekleyin arkadaşlar.
8 dakika çıkarma çıkarma. 8 dakika.
Hayır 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 hayır. 8 dakika evet.
Evet öyle dursun. İyi gözüküyor muyum böyle?
Fana görüşürüz.
Evet.
Hiç. Öyle.
Videoda biraz oraya gitsene sen. Sen bir git. Kadrajdan çık.
Abi.
İsrafil yoksa sen de olma. Neden biliyor musun? Haksızlık olur. Sonra bana gelip der ki İsrafil. Der ki bir der ki onu aldım beni neden almadın? Ben o lafı duymak istemiyorum kardeşim.
Tamam.
Onun için işte. Yeni bilgisayar alayım. Şuna kadar.
Ben zaten aldım ki.
1000 lira aldım.
Şimdi 3500 liraya alacağım.
PC evet. 1000 lira.
Ben PC alıyorum gidip.
PC var mı?
Evet.
20 binlik. Monitörler. Arkadaşlar.
Merhabalar.
Tabletim nerede?
Burada değil arkadaşlar. Evet orada orada. Sen de otur.
Orada. Annemin telefonu geldim.
Evet hep böyle.
Benim annemin adı ne? Zubaser. Zubaser.
Evet evet.
Ahmet Titi.
Evet bu Ahmet. Video kaç dakika oldu?
Muzaffer.
Senin sesini al bir.
Tamam. Oha! Tamam oldu.
Kaç dakika video?
Bir bakayım.
Ben bakamıyorum.
10 dakika.
10 dakika mı tam?
Bilmiyorum ki. Görünmüyor zor. 10. 10.
10 mu?
Evet. Bir şey yaptın mı sen hiç 10 mu?
Arkadaşlar.
Arkadaşlar, like atıp abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Şuralardan bir yerlerden abone olabilirsiniz. Bildirimleri like atabilir, abone olabilirsiniz. Şuralardan bir de abone olmayı çıkacak. Hoşçakalın. Bye.
It's caught in the crossfire. It's caught in the.